Birinci Dünya Savaşı, Avusturya Macaristan Veliahtının Sırbistan'a yaptığı gezi sırasında vurulmasıyla tetiklenmişti. İlk olarak Avusturya Macaristan Sırplara çok ağır bir antlaşma sundu. Fakat Sırplar bu antlaşmayı reddetti. Bu olay sonrasında arkasını Almanya'ya alan Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş ilan etti. Ruslar Panslavizm politikası yüzünden Sırpları destekledi ve Fransa ile de bir antlaşma olduğundan ötürü Fransa'da savaşa girdi. Artık savaş başlamıştı. İlk olarak Avusturya Macaristan ufacık gördüğü Sırbistan'a saldırdı. Cephe hattında üstünlüğü alamadılar ve bazı yerlerde ittirilmeye başladılar. Karadağ'da Sırbistan'ın Avusturya'ya karşı başarılarını görünce Sırbistan yanında savaşa girdi. Saldırma sırası Almanlarda. Fakat Fransızlar Alman cephesine çok sağlam bir hat çekmişti ve Almanların bunu geçebilecek zamanı yoktu. Bu yüzden hattı Belçika üzerinden çok hızlı bir şekilde atlamak istedi. Fakat tarafsız bir ülkeye Almanya saldırdığı için İngilizler Fransızların tarafına geçti ve müttefik desteği olan Belçika ordusu Almanları olabildiğince tuttu. Sırada Osmanlı var. Pantürkizmi gerçekleştirmek adına adım atılan cephelerden birine gidiyoruz. Kafkas Cephesi ve Enver Paşa komutanlığında Sarıkamış Harekatı başladı. Amacı Rusları kışın hazırlıksız yakalayıp Almanlara Rus Savaşı'na destek vermekti. Fakat mevsim şartları ve yetersiz ikmalden ötürü doğudaki illerimizin çoğunu kaybettik. Fakat Muş ve Bitlis'i Ruslarından elinden almıştır.